Üç, başladı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ece ile e, karakterlerimizi birlikte gerçek hayattaki halimiz yapacağız. Benim gerçek hayattaki yüzümü sakın merak etmeyin bu arada. Şimdi Ece'nin evine gidiyoruz.
Kankam dışarıda kaldı.
Run. Aa, üşüyor mu? R T T T R T T T.
Benim gerçek o yatakta yattığım için yani yatmıyorum da şu an şık.
Kapıyı aç. Kapıyı aç ulan. Şimdi karakterlerimizi yapmaya başlayalım. Ben bu şu anki halimi yapacağım. Şu an üstten bir alttan bir e, siyah bir tayt giyiyorum. Üstten şimdi siyah bir renkli bir kısa kol giydiğim için siyah bir kısa kol yeterli olacak bana.
Şundan şu an yüzüm insan yüzü, uzaylı yüzü, pardon. <laughs> Neyse ben de şu kalsın şu yüz.
Black yazdım, neler çıktı. Crop'umsu bir şey giyiyorum ama göbeği açık değil.
Hem, aa, ben
Şimdi arkadaşlar Ece bakalım yapabilecek mi gerçek hayattaki halini. Biraz.
gerçekten ama dün giydiğimi yapmaya çalışıyorum çünkü elbise yapamam.
Evet arkadaşlar maalesef. Aa dur Ece, elbiseyi yapamazsan üstüne elbiseye benz elbisene benzer bir şey yap, alttan da etek giyersin.
E, evet ben de onu diyecektim ya. Oradan pembe,
Bayağı bir sürü kıyafetle uğraştığımız için black yazalım.
oradan pembe geçen
Şimdi kısa kol giymem lazım. Dur.
geçen günkü
Normal kıyafetlerde bir tane kısa kol vardı, onu giyeceğim. Saçım da şu an toplu. Heh, bu.
önümden çekil lan.
Şimdi black yazacağım yine. Black. Altlıklar şöyle bir şey olabilir.
Benim şey
Şort giymiyorum ama belki şort da olur.
sonra şu
Hold it, I just like a brew moment. <clears throat> Arkadaşlar ses kötü geliyorsa özür dilerim.
rahat rahat
Sokak çalışması var.
Böyle.
Bu oldu bence. Ay, bu. Şimdi saçımı da toplamış bir şekilde kahverengi yapacağım. Mesela
Bence sürecek.
evet, bayağı uzun sürebilir.
Pembe etek giyeyim. Şimdi aslında pembe var. Koyu pembe de. Oha.
Bunu taksam mı acaba?
Çıkanlar gör.
Dur şu kahkülü bir çıkartayım. Benim gerçek hayatta kahküllerim olduğu için kahkül takacağım.
Benim gerçek hayatta kahkülüm yok. Pişmanlık.
Pesmanlık. Kahverengi kahkül olmadığına göre siyah kahkül takalım. Ben genellikle kahküllerimi böyle yapacağım. <gasps> Yemeğinden yiyen arkadaş. Wow, Mete Kayagil short sattı. Ben bence benzemeye başladım ha. Kahkül siyah ama belli olmuyor. Şuradan oluyor ama. Şimdi arkadaşlar ben bu kadar değilim. Bir de gözlük takacağım çünkü gerçek hayatta gözlük taktığım için. Hold it, I just like a blue moment. Gözümde bunun gibi bir şey ama yüzüme tam oturmadığı için. Buna bir uygun yüz.
Ya abi benim eteğim böyle değil ama. Neyse bir bok takayım artık.
<sighs>
Şu olur mu ya? Gerçek hayattaki şeyime çok benziyor.
Ne?
Bu. Ama hiç benzemedi çünkü uzun ya benim etek.
Bu arada arkadaşlar ne tür videolar gelsin yorumlarda yazın.
Bu
Video ile alakalı şeyleri yazarsanız yor şey ilk yazanları sabitlemem ve kalp atmam. Saçma şeyler yazıyorsunuz. Bıktım cidden bu arada. Video ile alakası alakalı olsun.
Betül gö...
Alakalı ne?
Kali. <laughs> Alo bitti gibi başarım.
Alo.
Alo yenge.
Bana bir içki uzattı. İçki içmiyorum dedim. Bana bir bir meyve suyu yaptım.
Tamam tamam abi. O
Sanırım meyve suyu gibi değildi.
hadi bu nasıl bir sinar?
Sanırım içki içiyorum. Arkadaşlar bam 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 bam. Lan ben kaç tane şey taktım?
Ala bittik bir.
Araptasir.
Ala bittik.
Ana baş başarım. Araptasir. Ana baş başarım.
Bam
Bam bam bam bam bam bam bam bam bam bam bam Bam. Bana
Bam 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 bam.
bana bir içki uzattı. İçki içmiyorum dedim. Bana bir me, kendime bir meyve suyu yapayım dedim. Tadı değişik geldi. Galiba içki içiyordum. Bam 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 bam. Hold it, I just like a blue moment.
Ala bitti gibi. Ala
Yeah.
baş şarap. Ratatata ratatata.
Evet arkadaşlar, ben çok benzedim bu arada.
Bu benzedi.
Hold it, I just fucking blue moment.
Ratatata ratatata zor tingen. Ayağımda bir şey olmadığı için bunu giyeceğim.
Kulak
Ama patici ben.
kulak takacağım.
<laughs>
Ratatata, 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 ratatata.
Şıttı şıttı şıttı
Shit this, shit this, shit. Tamam, saçımı çıkartsam.
ratatata
Hım, baksana gerçek kulak gibi olmadı mı?
ratatata şıttı şıttı dın dın a brain like.
Gerçek hayattaki saçına benzetmeye çalış. Neyse, kulak takarak devam ediyorum. Sonra... Aa, buldum. Ya ama saçımdan gözükmüyor hiçbir şey. Baksana tam buldum hem de, ama benim kulağım delik değil ki. An Ana başarap.
Benim kulağım delik.
Kalapta sir.
Alem
Ana başarap. E, baksana. Ama bence çok güzel oldu. Saçım her şeyi mahvetti. Tasmalı <clears throat> at kuyruğu.
İneğe benzeyeceksin ya. Ama benim üstüm bok gibi oldu.
Kuyruk yazıyorum.
Kuyruk. Ele bitti baş şarap.
Hold it, I just fuck a blue moment.
That's time love man.
Abi İngilizce pardon da yani. Her şarkının içine ediyorsun.
Evet, kulağıma baksana.
Hold, hold it, I just fuck a blue moment.
Kıskan. Kıskan kulaklarım seninkinden daha güzel.
İnsan kulağı beyin.
<laughs> Abi ya kulak.
Bana bir uzattı. İçki içmiyorum dedim. Hadi başarım.
Ele bitti gibi şarap. Gerçek kulak buldum.
Kalapta sıyır. Hadi başarım. Etmez hayır.
Betül küpesiz kulak buldum. Ele bitti gibi şarap.
Ama benim kulağım gerçek hayattaki kulaklardan daha çok benziyor. Seninki maymun kulağı resmen.
Ya ben kulaklık takmay takmayacağım.
Kulaklık. Lık.
Kulaklık takmayacağım. <laughs>
Kulak takmayacağım o.
<laughs>
Aa, benim güzel oldu. Aa, dur bunun kahverengisini takayım.
B K gibi.
Koş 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 saçımı bulana kadar. Kahverengi yok. Bu
<laughs> İneğe benzedim. Ben küçükken hep bu suratı kullanırdım. Ra ta ta ta.
koş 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 saçı boyatmaya gidene kadar.
Ra ra.
Aç lan kapıyı. Eşek.
Sıpası. <laughs>
Aç lan kapıyı. İyi, ben kendim giderim sonuçta. Koş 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 saçı boyatmaya gidene kadar. Koş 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 saçımı boyatacağım. Koş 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 saçı boyatana kadar. Koş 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 onu bul boyatana kadar.
Aç.
Run.
Yemek. Oh my god, no, please, no, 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 please. Ra ta ta
Şimdi biraz kapalı renk yapalım. Sudenaz best. Hayır, biraz daha kapalı işte bu. Hold it, I just fuck a blue moment. Benim saçım gerçekten bu kadar açık değil aga. Bu da çok siyah oldu. Tamam, bu tık. Bu iyi.
kahverengi.
Çok iyi oldu bu arada.
Kahve. Kahverengi.
Ben boyattırdım vallahi saçımı. Başka saçla bakalım. Arkadaşlar. Anam ben Evet. Şu saçlar güzel de açık rengi niye premiumlu? Madem bu ücretsizse. Hold it, I just like a blue moment. Şu kakülleri çıkarsam. Ay, perçemim yok bu sefer de.
Ay kahkül bir çıkarsam ay bu sefer de kahkülüm olmayacak. Zor.
O zor senin ağzına sokarım.
Ratatata tek toplu saç yok. Neyse bir saç bulayım ben de boyatayım ayol.
Boyatmayı benden kopya çekti. Ben şok.
Ratatata zor tingita. Ta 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 zor tingita. Ta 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 zor tingita. Ta tara ta tara ta tara zor tinge ta tara zor tinge ta tara zor tinge.
Ses.
Nasıl şarkı yaptım? Ra ta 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 zor tinge ta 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 zor tinge ra ta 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 zor tinge.
Bok gibi. Kaküllerim abartmıyorum bu kadar.
Arkadaşlar nasıl oldum? He, bir de ben tombiyim de. Aga ya, zayıf da güzel, neyse.
Tombik.
Şişko yaptım hadi sizin için.
Tombik. Ananı ayağımı kırdım.
Koş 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 onu bulana kadar. Hemen ışınlanalım.
Koş koş. Buna kadar.
Diyelim. Aç lan kapıyı.
Ha, mor buldum. Ama saçımı bir boyatmam lazım. Aga biz. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Betül. Koş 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 onu bulana
Hold acısı. O, gel bakayım ya, gel. Ha, benden niye çektin ya boyatmayı?
kadar.
Bu arada tacın bayağı uymuş.
Ra ta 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 yanında da ayıcık olsaydı. Ra ta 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 Betül de zor. Hadi gidelim gidelim saç boyatımına. Hadi gidelim gidelim.
Uy. Hop Ayşe Mecari. Uçuyorum. Vay. Wow. Hold it. I just like a blue moment. Bir dakika. Şimdi videoyu izliyorsun da niye like atmıyorsun? Like attım.
Niye abone olmuyorsun? Hey you, my name is abone. My name is abone ol. Ama böyle saçma oldu. My name is abone ol ne alaka? My name is şey demek değil mi lan? Ra ta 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 ra ra ta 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 ra ta ta ta.
Benim adım. Lan çok güzel yüzüyor. Kurbağa gibi.
Tamam ben bitirdim.
Ben de bitirdim zaten. Hadi yüzüşlerimizi de takalım. Ben gerçek hayatta şöyle yüzüyorum. Hemen göstereceğim. Koş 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 yüzmeyi gösterene kadar. Koş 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 onu yüzmeye getirme. Aa! Lan uçtum.
Nereye uçtun lan?
Ha, ben gerçek hayatta şöyle yüzerim.
Ben
Daha küçük bir velet.
Var.
Daha küçük.
Nesine
Yani girdiğim havuz derin diye ben daha çok yüzemiyorum. O yüzden böyle yandan yandan yüzüyorum. Nefesim yetmiyor. Sonra tekrar böyle böyle yüzüyorum. Sonra nefesim yetmiyor. Sonra böyle şey kafamı vuruyorum. Ondan sonra böyle altlara gitmeye çalışırken olduğum yerde altlara böyle giderim. Ama zıplamam tabii. Hop, bulup diye altlara giderim. Ondan sonra ortalara gitmem çünkü ablamsız olmuyor bu iş. Sapanca'da ben yüzdüm havuzda. O yüzden korkuyorum. Yani kendime güvenemiyorum ve korkumu yenemiyorum. Maalesef arkadaşlar. Lan uzay...
Ben gerçek böyle yüzüyorum.
Ayaklarım kırıldı.
Betül, ben gerçek hayatta böyle yüzüyorum.
Nasıl?
Öyle rahat rahat rahat. Bir de iki.
Yere ayaklarım dedi. Ben yüzerken şey oluyordu. Ee, gözlük yerinden oynuyordu. Yüzümü göstereyim mi, yorumlara yazın arkadaşlar. Gö- göstermem.
Bir dahaki göster. Betül, eskiden senin e, senin şeyin vardı.
Neyim?
E, yüzünü gösteriyordun. Yani birkaç flower yapıyordun.
Evet. Evet, önceden beni bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Yeni katılanlar aramızda çok. O yüzden eski yüz, eskiden yüzümü gösterdiğimde bilmezler beni. O yüzden rahatım.
Ya Betül, kulaklığın kepçe gibi gözüküyor ya.
Ama yüzümü niye göstermiyorum? Çünkü YouTube'da on üç yaş altındayım diye YouTube'da annemin hesabına uyarı geliyor ve ben de bu yüzden ablama düzelttiriyorum ve ablam da bir daha yüzünü gösterme diyor. Sebebi bu.
Rahat.
Bu. İnsa dur. İnsa şu
Hadi
İnsa şu غيري غير رمدنا والي انت Benim burada olmam lazım. Mışkıfe
Betül.
Lalsa twerk atarken böyle yapıyor. Lalsa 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 lalsa. Aga sen o tacı nereden buldun? Taç.
Ya alo Engin. Efendim aşkım. Ya bana gelirken şarkı al. Tamam aşkım. O zaman enerji. Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir enerji? Tek demirim enerji.
Değiliz. Hanginiz ikinci? Anayla topula bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji.
Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz enerji.
Nasıl bir enerji?
Bu nasıl bir enerji? Tek demir. Benim şu, şu anki halim bu. Yani çok olabilir ama.
Betül'cüğüm. Hadi video.
Sonlandıralım. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Hepinize
Sizleri çok çok seviyoruz. Kanalıma abone olup zil tuşunu açıp like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Like like like. Boom.